Hakikat ortaya çıkarılsın, kayıplarımız bulunsun, failler yargılansın ve adalet sağlansın. bin yetmiş dokuz haftadır ısrarla söylüyoruz. Hakikatin kabulü, kaybedilenlerin anısına saygının ve toplumsal vicdanın, ortak hafızamızın onarılmasının ilk adımıdır. otuz yedi yaşındaki dört çocuk babası Mahmut Doğan, Diyarbakır'da yaşıyor ve taksi işletiyordu. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde öğlen saatlerinde evinden taksisiyle ayrıldı. Akşam eve dönmeyince ailesi evlerinin yakınındaki Bağlar Karakolu'na başvurdu. Karakol aileyi Emniyet Müdürlüğü'ne yönlendirdi. Emniyetteki görevliler Mahmut Doğan'ın gözaltında olduğunu ve isterlerse kendisine yemek getirebileceklerini söyledi. Kısa bir son-, süre sonra yemekle gelen aileye bu kez burada o isimde biri yok denildi. Bunun üzerine aile Mahmut Doğan'ın akıbetini öğrenmek için tekrar Bağlar Karakolu'na başvurdu. Üç gün sonra aile karakola çağrıldı. Aileye çalıntı ihbarı yaptığınız araç Çınar Ovabağ Karakolu'na, Karakolunda gidip oradan alabilirsiniz denildi. Aile biz çalıntı araç ihbarı yapmadık, Mahmut Doğan'ın bulunması için başvuru yaptık diye itiraz etse de sonuç değişmedi. Mahmut'un arabası bulundu ama kendisinden haber alınamadı. altmış üç günlük arayışın sonunda yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Mahmut Doğan ve uzun süredir kayıp olan Abdülselam Kızmaz cansız bedenlerine Bellitaş köyündeki Reçelli mağaralarında ulaşıldı. Ardından aile Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Ancak etkin bir soruşturma yürütülmeden dosya kapatıldı. iki bin yılında Hizbullah'a yönelik operasyonlar sonucunda örgütün Karacadağ grubu olarak bilinen on kişi Diyarbakır beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başlandı. Yargılananlardan Tahsin Kara, bin dokuz yüz doksan iki doksan dört yılları arasında on bir kişinin öldürülmesi eylemlerine bizzat katıldığını, Mahmut isimli taksi şoförü ile Abdülselam Kızmaz'ın da bu kişiler arasında olduğunu söyledi. Bu ifadeler mahkeme kayıtlarına geçti. Hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen Tahsin Kara, mahkeme tarafından akli dengesinin yerinde olup olmadığının tespiti için Elazığ Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi.
Delil dosyası hastanede esrarengiz bir şekilde kayboldu. Bunu gerekçe gösteren mahkeme, Kara'yı yalnızca on iki buçuk yıl hapis cezasıyla cezalandırdı. Bu durum ana akım medyada Hizbullah'ın imamını kayıp dosya kurtardı başlığıyla yer aldı. Mahmut Doğan'ın zorla kaybedilmesiyle ilgili ailenin tüm başvuruları sonuçsuz kaldı. otuz iki yıldır Mahmut Doğan'ı kaybedenler cezasızlıkla korundu. otuz iki yıldır devlet bu suçun açığa çıkarılması ve faillerin hakkaniyete uygun biçimde cezalandırılması görevini yerine getirmedi. Kaç yıl geçerse geçsin Mahmut Doğan için ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz.